Böbrek yetmezliği için geldim. Dört senedir devam ediyordu yani. Öyle bir işte bir dermansızlık vardı yani, bir şeylik vardı. Yüzümde bir solgunluk vardı. Kreatin değerleri yükseldi. Ondan sonra üre yükseldi. Doktorlara gittik tabii. Orada ondan sonra ilaç verdiler bize devamlı. Eğer şey yaparsanız diyalize gireceğiniz dediler. Diyalize girmedim, buraya geldim ben. İki senedir şifalı bitkileri kullanıyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum yani. Kreatin değeri dokuzdan dörde indi. Üre indi şeyi. Daha kendim daha güçlü oldum yani. Daha iyi hissediyorum kendimi. Hocama Allah razı olsun. Biz daha daha iyi şey yaptık yani. İyi olduk yani onun sayesinde.